Son takıma eşlik eden model geliyor, Hülya. Ayna kapansın ve Hülya kendine baksın.
Hadi bakalım.
Ya benimki kadar benzeyen bir model yok ya daha şurada.
Bu söylediğine sen inanıyor musun?
Şurada 3 tane manken yürüdü, benimki kadar benzeyen yok ya.
Seni öne alalım.
Gerçekten mi?
Hülya. Nasıl buldun kendini? Böyle gel lütfen. Nasıl buldun kendini?
Yaşlı hissettim.
Yaşlı?
Yaşlı hissettim kendimi.
Niçin?
Makyajım beni yaşlı göstermiş. Böyle hissettim. Böyle hissettim. Saçımdaki geçişleri evet benzetmiş. Yani saçımı benzetmiş. Yani tam olarak benzemese de
Şöyle bir döner misin bakalım?
geçişleri, hafif geçişleri gördüm. Yani bu saçla ancak bu kadar geçiş, bakın şöyle gösteriyorum. Bu kadar geçiş olabilirdi. Bu konuda takdir ediyorum kendisini. Ya makyaj konusunda da sana sürprizim olacak demişti. Hani çift eyeliner yapmış. Ben eyeliner konusunda kendisini ikna edememiştim dün. Bugün de fazla ısrar ettiğim için, dün de puan kırdığım için bana sürpriz olarak çift eyeliner çizmiş. Tamam, çok teşekkür ediyorum ama yaşımdan çok çok olgun gözükmüşüm. Çok ağır.
Ama bir şov makyajı yapmaya çalıştığını unutma, olur mu?
Şöyle söyleyeyim. Şov makyajı tarzında yaptık zaten.
Çok ağır geldi. Evet, şov makyajı ağır olur tamam. Ama bu şekilde kendimi yaşlı hissetmek de hoşuma gitmedi. Yani yaşlı gibi geldi bana.
Ne diyorsunuz modelinizin sizin için söylediklerine?
Ama şimdi şöyle bir şey var Özge Hanımcığım, yani diğer arkadaşlarımızın modelleri daha genç ve bekarlar. Daha da bir podyumda yürüyorlar.
Bekar olunca ne oluyor Selami?
Şimdi hanımefendi bir anne ve onun ağırlığını taşıyor üzerinde bence.
Saçla ne alakası var?
Ondan sebep böyle düşünüyor diye düşünüyorum.
Ama ben 33 yaşındayım. 40 yaşında değilim.
O da bir ağırlık yani sonuçta.
Kendimi 40 yaşında gibi gördüğüm zaman tabii ki bu benim hoşuma gitmiyor.
Ama saçlar da kısa ve olabileceğin en güzeli oldu yani. Şimdi Öncü Bey, siz
Zaten o da onu söylüyor.
Evet, saçlar konusunda asla hak yemek istemiyorum.
iyi bir kuaför arkadaşımızsınız. Bir yorum yapar mısınız lütfen?
Yalnız benim için önemli olan davranışlardır her şeyden önce. Bunu da belirtmek istiyorum.
Saçta perçemi ön bölümünü söylemiyorum. Oraya çıt çıt da taksan olmazdı zaten. Başlamadan önce çıt çıt takacağım dedin. Taksaydın çıt çıt. Postiş taksaydın okey olurdu. Ama elindeki malzemeyle yapabileceğim bu muydu? Buydu.
Özlem, makyaj nasıl?
Ya
Yani en çok benim saçım benzedi yani.
Yok, onu
bir şey söyleyeceğim.
Ya bırak Allah.
dersen olmaz.
Bence
Öyle deme.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi az önce...
Ya üçünüz şirket oldunuz, devamlı birbirinize bakıp hep üstüme geliyorsunuz da hadi gelin bakalım, hepiniz bir ben bir, hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi az önce güzel bir şey söyledin ya. Karşılığında ben de güzel bir yorum yapmak istiyorum da. Neresine çok güzel yorum yapacağım? Orayı araştırıyorum. Bir dönebilir misin? Evet lütfen. Yani tamam önüne bir şey yapamazdın. Şu önler kısaydı yani ne yapacaksın? Olmazdı da şu arka topladığın yer var ya. Oraya bari böyle 2-3 tane birazcık emek harcasaydın.
Al kardeşim zeytinini, ben zeytin falan istemiyorum. Zeytin dalı da istemiyorum.
Alalım.
Al.
Alalım.
Saç çok kısa sürede oldu. Çıt çıt takılabilirdi, evet.
Önemsemedi çünkü. Önemsemedi yani.
Makyaj bu yüzden uzun sürdü.
Kıskandı sizi diyorum.
Uzun sürdü ama fazla abartılı. Yani bilmiyorum şimdi sizin yorumunuza karşı evet direkt beni kıskandı diyemem. Ama ben o çalıştığı masanın dağınıklığını biraz kirli olduğunu söyledim. Sanırım bu onun hoşuna gitmedi. Selami Bey'e bakışlarını fark ettim. Ben kesinlikle bir yerde size katılmak zorundayım. Çünkü Selami Bey otururken bayan sürekli Selami Bey'le göz teması kuruyordu.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Buradaki herkesin yanında kaç tane personel çalışıyor? Benim sadece başında durduğum şubede 55 kişi var ve ben kimseye konuşmam. Sadece bakarım ve ne istediğimi anlar.
Evet, siz de bunu yaptınız Selami Bey.
Ben de personelime devamlı göz teması kurarım.
Baktınız ve ne dediğinizi anlattınız.
Yani bir de şöyle bir şey. Tuğba'nın benim asistanım falan değil, hepinize cebinden çıkartır.
Özlem bir şey söylemek istiyordun biraz önce.
Moralim bozuldu şu an.
Vaz mı geçtin?
Evet, yok söylemek istiyordum da şu an gerçekten çok moralim bozuldu. Hani Selam Bey'in yaptığı işleri biliyorum. Parayı nereye bağışladığını da hepimiz biliyoruz. Hani modeliyle bu şekilde iletişim olmasına gerçekten şu an çok üzüldüm. Ve karşısında diyorum ya bir bayan ve Selami Bey'in bir bayana en son davranacağı insan Selami Bey'di. Yani geçen haftalarda bunu gördük biz. Yani modeli burada mesela geldi geçen haftalarda kafasındaki çiçeği fırlattı, stüdyoyu terk etti, bir şeyler yaptı. Ama yine de Selami Bey aldı modelini, gel canım cicim otur. Hani senin istediğin de olacak, senin istediğin de yapılacak diye karşılık verdi. Hani yine ona karşı naif davrandı. Ama nedense modelimizle neden böyle oldu ben anlamadım.
Normalde Selami'den beklemediğim bir tavır diyorsun yani.
Özlem Hanımcığım ben hemen Özlem Hanım'a cevap vermek istiyorum. Ben hayatta kırmızı çizgileri olan bir adamım.
Evet.
Başarımı da buna borçluyum. Geçen seferki modelim saçı yorumladı. Saçı beğenmedi, beğenmeyebilir. Tavrını da net koydu ortaya. Beğendiği zaman benim modelime ben şarkılar söylediğim de oldu.
Evet.
Beğenmediği zaman da hiç moralimi bozmadım.
Ama ben yine de sizin bir bayana karşı bu kadar yükselmenizi beklemiyordum ben.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Ama kalkıp bana ben size puan vereceğim, yok tehditvari konuşmalar falan, bunlar benim öyle susabileceğim şeyler değil.
Hayır ama siz benim saçımla dalga geçtiniz dün.
Peki Alev, Makyaj için ne diyorsun?
Makyaj için ne diyorum? Yüzüne maske oturmuş gibi olmuş diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle doğru bir.
Duyamıyoruz.
Kalın, yani kalın bir makyaj mı?
Maske. Yüzüne takmış gibi olmuş.
Doğru bir yorum.
Yani farklı bir yüzü oturtmuş gibi olmuş yüzüne çünkü.
Yani makyaj mı kalın, ne manada söylüyorsun?
Neden dolayı? Fondöten 1, 2, allık 3, ruj, eyeliner çok kalın, kaşlar çok koyu, saç rengiyle kaş tonu çok farklı.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaşlarda microblading var ve kaşlarımı çok koyu istiyorum dedi.
Tamam, açık ton, açık ton kaş farıyla, açık renk farla onu açabilirdin.
zaten kendisi çok koyu istiyorum dedi. Beni dinliyor musun?
Çünkü kaşı, gözü, dudağı, yanakları yüzüne ayrı bir maske oturtmuş gibi olmuş.
Alev. Alev, Beni dinliyor musun?
Evet,
kaşlarımı zaten koyu istiyorum dedi. Eyeliner'ını bir makyaj istiyorum dedi. İkincisi zaten şov makyajı. Bana dediniz ki dün yanaklarda hiçbir şey yok, allık yok, şey yok, kontür yok bilmem ne. Kontür de var, allık da var. Yine beğenmiyorsun, yine beğenmiyorsun.
Hayır.
Ben sana beğendirmek zorunda değilim zaten.
Hepsini bir anda yapmışsın. Hepsini bir anda yapmışsın. Kaşı yapmışsın, gözü yapmışsın, allığı yapmışsın, ruju yapmışsın.
Tamam, şov makyajı dedik.
Yani ayrı bir maske takmış yüzüne.
Şov makyajı dedik.
Çok bambaşka bir insan olmuş.
Gözler de ön planda, dudaklar da ön planda. Şov makyajı dedik. Hatırlatayım.
Ama yanak, dudak yok, eyeliner yok, far.
Yanakta ne var?
Olmuş.
Kontür var.
Makyaj için yorum yapabilir miyim?
Bence biz geçen hafta birinci olduk diye herkes bizi kendine rakip görüyor.
Çok kıskanılıyoruz.
Ve hani herkes bizi şey yapmaya çalışıyor. Demoralize etmeye çalışıyor.
Selami, siz bize birinci olmadınız.
Ama biz bu oyunlara gelmeyiz. Biz kendimizi biliyoruz arkadaşlar.
Bizden önceki takıma birinci oldunuz.
Özlem yorum yapsın.
Ben makyajı beğendim. Şov makyajı ise evet, bence de şov makyajı. Sadece bayanın yanakları birazcık geniş olduğu için kontürleme biraz daha hani belirgin hatlarda olabilirdi.
Gözlerinizi bir kapatabilirseniz kamera görsün makyajı.
Hı hı. Yani o yüzü daraltabilirdi. Kontür zaten bunun için var. Rujun rengi de bir tık daha açık olabilirdi. Onun dışında ben yakıştırdım kendisine.
Buyurun.
Korku filmine çok iyi bir karakter olabilir bu makyaj.
Ya bunu
Peki.
Yine beni güldürdünüz.
Hello makyajları yapan.
Cidden Can saçmaladın yani şu anda.
Can Bey.
Yani onları savunmak benim işim değil ama senin
Korku filmi gibi. Söyler misin?
Ama rujumu ben de çok koyu buldum.
makyözün haline bak, bir de buraya bak yani.
Bana Koyu rujlar bana yakışmıyor.
Diyorum, koyu demiyorum.
Şimdi ben kendimi korku filmi karakteri olarak insan kendisine hakaret eder mi? Etmez. Yani korku filmi karakteriyim diyemem tabii ki de.
Demiyorum.
Yalnız ben bayanın ten renginden, ten makyajından bahsettiğini algıladım.
Evet.
Bu bir.
Maske olayı.
Sizin de zaten rujun aşırı patladığını düşünüyorum. Buradaki olay bu. Ruj çok aşırı patlamış.
Bence
Ben kendim ekrandan görebiliyorum.
Ya da ruju açık renklerde bir şey sürseydi daha hoş.
Açık yapsaydım diyecektiniz ki bu şov makyajı değil.
Daha hoş olurdu. Daha hoş olurdu.
Bu şov makyajı değil diyecektiniz.
Ama allık var, göz var, kaş var, dudak var. Hepsini yapmışsın. Yüzüne maske oturtmuş gibi olmuş bayan.
Daha ne yapacaktın?
Siz kendinizden memnun musunuz şu an?
Yok, burada sadece ruju çok koyu olduğu için aslında gözünüze batıyor da.
O da mat bir ruj, durdukça koyulaşan bir ruj.
Evet, açık olsaydı daha da
Öyle mi?
Evet.
Öyle.
güzel
Ha, burada
Aynen.
görünürdü.
bakabilirler arkadaşlar.
Neyse.
Peki. Evet. Hülya.
Senin bu ikinci günde kendi kuaförün ve kendi makyözüne puanın kaç?
Okey.
Ayna elinde herhalde değil mi? İstersen bakıp.
Ayna elimde, bakmak istemiyorum gene. Buyurun size teslim edeyim. Ben dediğim gibi önce önemsenmek istiyorum. Beni